Burada yine. Şimdi Isis çok önemli. Özellikle onu göstermek istiyorum. Isis e, Yahudilerde de önemli. Sion yazan şeylerde e, isimlerin baş harfleri Sion oluyor. Buradaki dört kardeşin e, isim baş harfleri. Herhangi bir kadın heykeli gösteriyoruz şimdi. Athena. Meşhur Athena, Apollon. Kimmiş? Maresias. İşte Athena yine. Hmm, bakın burada bir mozaik. Yerde bir mozaik var. İsimler var ama biz okuyamıyoruz tabii yine. İşte burada kelleler var. Bakalım kimlermiş. Kadın başı, erkek başı diyor. Kim olduklarını yazmıyor. Ha, Apollon başıymış ya sadece bu. Onu öğrendik. Sinevizyon salonu kapalı. Ha, açık olsun ya, değil mi ya? İnsanlar bir şeyler izlesin yani. Maleros. Ya niye hep böyle çıplak oluyor anlamıyorum. Üç başlı Allah Haketa. İsa'dan sonra üçüncü yüzyıl Haketa kimse? Hikayedir yazar işte. Bir oyun taşı. Eskiden de oyun oynuyorlarmış demek ki ama çözemedik. Her taraf dama gibi.
Oyun şeyi konsolu.
İşte. Diskur heykeli. Arkadaşlar şimdi şurada solda bir bölüm var. Büyük salondayız hala. E, efendime söyleyeyim şu bölüme bir girelim ben. Perge özel. Perge. Perge'deki heykellere bakalım bak. Kimmiş bunlar? Tibe. Hmm, buradan birisi iz şey etmiş. Selene.
Askibos, rahip heykeli, Athena, Athena'yı hep gördük. Burada kimmiş? Afrodit olan Afrodit. Afrodit'i göstereyim size. Yani meşhur duyarsınız ya hani Afrodit. Bu da Afrodit'miş. Allah Allah. Helios heykeli. İşte Perge'deki heykeller. Yani bunu size niye gösterdim? Burada çıkarılan heykelleri bir arada sergilemişler. Geçiyoruz. Çıktık salondan. Sol tarafta işte küçük bir oda. Diskur heykeli geçtik. Büyük odada devam ediyoruz. Büyük salondaki heykeller. Şimdi şuraya girdik. Şimdi şuraya bakalım ben burada. Ama burada çok güzel bir şey var. Şöyle göstereyim. Sanki hayvan pazarına gidiyor. Ha, kraliçe var ve kraliçeye adak getirmişler. Tabii ya. Kurban sahnesi, evet. Evet, kurban sahnesiymiş. İyi tahmin ettik. Ve işin tuhafı bu kraliçe ve kraliçenin elinde bakın koza gibi bir şey var. Bakın koza. Bu aslında beyni kontrol etme anlamındaymış. Bakın koza. Eski bazı figürlerde çok görürsünüz bu eldeki kozayı. Burada büyük bir heykel var ama arka tarafındayız. Bakalım şöyle büyük salon devam ediyoruz. Büyük salondaki şu heykellere tekrar bakacağız. Kimmiş şimdi?